Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle çok güzel bir etkinlik yapacağız. Etkinliğimizin ismi Suda Açan Çiçek. Evet çocuklar, ben bir tane daire şekli kestim. Bu daire şeklinden bir çiçek yapacağım. Nasıl yapacağız? Hadi izleyelim o zaman. Öncelikle daire şeklini ortadan ikiye katlıyoruz. Bakın şu an bir yarım daire oldu. Bu yarım daireyi tekrar ortadan ikiye katlıyoruz. Şöyle alayım. Evet çocuklar, gördünüz mü? Böyle bir üçgene benzedi. Bu şeklimizi bir kez daha katlıyoruz. Toplamda üç kez katlamış oluyoruz. Evet, şu şekilde gösteriyorum size. Şimdi şu köşeler, sivri köşeleri birazcık kesmem gerekiyor. Evet, gördünüz mü? Ovalleştirdim. Şimdi bunu açıyorum. Evet çocuklar, bir çiçek şekli ortaya çıktı. Ben bu çiçeğime göz yapmak istiyorum. Ağzını da yapayım. Evet, şimdi yapraklarımızı yavaş yavaş katlıyoruz. Bütün köşelerden katlıyoruz yapraklarımızı. Evet, çiçeğimiz uykuya daldı çocuklar. Şimdi ben bir kabımın içerisine su koydum. Bunun içerisine bu yaptığım çiçekleri bırakıyorum. Daha önceden hazırladığım çiçeklerden de bırakmak istiyorum. Evet, şimdi çiçeklerimizi izleyelim bakalım. Bir, bir, bir. Evet çocuklar, görüyor musunuz? Yapraklar nasıl açılıyor? Çiçeklerimiz uyanmaya başladı. Evet çocuklar, benim çiçeklerim açtı. Size de iyi eğlenceler diliyorum.